Fizyoterapist, yaşam kalitemizi arttıran kişidir.
Fizyoterapist, acıyı sevgiye dönüştüren insandır.
Fizyoterapi iyileşmektir.
Kaybolan hayalleri yeniden yeşertiyoruz.
Ağrısız yaşam vaat ediyoruz.
Minik adımların her zaman mucizeler yaratacağına inanıyoruz.
Engelleri sevgimizle aşıyoruz, sevgimiz de parmaklarımızın ucunda.
Özgür bir yaşam istiyoruz.
Engelleri aşmak için
her zaman yanınızda.
Yürüyemeyen bir
çocuğun adımlarında.
Bir sporcunun başarısının arkasında,
felçli bir hastanın
umutlarındayız.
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 Umutlarınızdayız.
Umutlarındayız.
Umutlarındayız.